Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 250 uzman yardımcısı alacak. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan uzman yardımcısı alım ilanı yayınlandı. Arkadaşlar, bakanlığın merkez teşkilatında münhal bulunan genel idari hizmetleri sınıfında 8. dereceden 250 adet kadroya atama yapılmak üzere. Birazdan sizlerle de paylaşacağım o tablodaki öğrenim dallarından mezun olan adaylar arasından sözlü sınav ile Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler uzman yardımcısı alınacak. Peki bu alımlar için başvuru şartları, şekli, başvuruların değerlendirilmesi nasıl? Bunlarla ilgili ayrıntılı şekilde bilgi vereceğim arkadaşlar ve paylaşacağım tablo üzerinde burada belirtilen öğrenim dallarından hangi bölümden kaç kontenjan ayrılmış, hangi bölüm kaç kişi alıyor, bunları size ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. İktisat, ekonomi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri 35, hukuk 35, istatistik, ekonometri 30, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi 30, psikoloji, psikolojik danışma ve rehberlik 25, sosyal hizmet 20, maliye muhasebe 15, sosyoloji 10, işletme, endüstri mühendisliği 10, çocuk gelişimi ve eğitimi, özel eğitim öğretmenliği 10, gerontoloji, fizik tedavi ve rehabilitasyon, sağlık yönetimi 5, basın, yayın, gazetecilik, iletişim, radyo, sinema ve televizyon 5, mütercim tercümanlık, Türk dili ve edebiyatı, İngiliz dili ve edebiyatı 7, eğitim programları ve öğretmenliği, eğitim yönetimi ve planlama, bilgisayar ve öğretim teknolojileri eğitimi, bilgi ve belge yönetimi 5, mimarlık, peyzaj mimarlığı, şehir ve bölge planlama 3, fizik mühendisliği, inşaat mühendisliği, makine mühendisliği, orman mühendisliği ve ziraat mühendisliği 5 olmak üzere toplamda 250 uzman yardımcısı alınıyor arkadaşlar. Başvurular Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın burada belirlenmiş olan internet sayfası üzerinden elektronik ortamda yapılacak. Daha sonrasında giriş sınavına katılma şartları, sınav tarihi ve yeri, sınavın yapılış şekli, değerlendirme yöntemi, KPSS puan türleri ve asgari puanları, puan sıralamasına göre kaç adayın çağrılacağı, aranacak YDS puanı, son başvuru tarihi, başvuruda istenecek belgeler, öğrenim dallarına ait kontenjanlar, başvuru yeri ve sınavla ilgili diğer hususlar yine Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı internet sitelerinde ileriki bir tarihte yayınlanacak arkadaşlar. Bütün arkadaşlarıma buradan kolaylıklar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.